Ben Belkıs. Bitlis'in dağlarının arasındaki bu sessiz kulübede yaşayan, adını sadece fısıltılarla ananların bile tüylerini diken diken eden cadı. Evet, bana cadı derler, çünkü korkarlar. Ama kimse neden, nasıl bu hale geldiğimi bilmez. Onlar beni sadece sonuçlarıyla tanır. Ardımdaki karanlık hikayeyi değil. Her şey çok eskiden başladı. Genç bir kızken, köyde diğer kızlar gibi sıradan bir hayat yaşamak istedim. Ama kaderim farklıydı. Doğduğum günden beri beni diğerlerinden ayıran bir şey vardı. Gözlerim insanların gördüğü şeylerin ötesini görürdü. Geceleri rüyalarımda ölmüşlerin ruhlarıyla konuşur. Gündüzleri kimsenin bilmediği sesler duyardım. Annem, bu yeteneklerimi görüp korksa da, bana yardım etmeye çalıştı. Fakat çok geçmeden o da anladı ki, bu karanlık benim ruhumun bir parçasıydı ve beni sıradan bir hayata bağlayan her ipi tek tek koparıyordu. Bir gün, köyde tuhaf doğumlar olmaya başladı. Yeni doğan çocukların yüzleri, elleri, ayakları normalden farklıydı. Kimi sağır doğdu, kimi gözleri kapalı bir halde. Kadınlar acı çekerken, çocuklar birer birer tuhaf özelliklerle dünyaya geliyordu. Köylüler bu duruma bir anlam veremedi. Rahiplerin duaları bile bu laneti bozamadı. Herkes korkuyordu. Bu korku onların yüreklerine yerleşmişti. Ve bir gün, köyün yaşlıları bana gelmeye karar verdi. Gecenin karanlığında, yaşlı bir adam kapımı çaldı. Onu gölgede bekleyen diğer köylüler izledi. Belkıs Anay dediler. Ne olur, bize yardım et. Bu laneti ancak sen çözebilirsin. Ben de onları kabul ettim. Ama içimde derin bir acı vardı. Benim gücümle lanet çözülmeyecek. Sadece bir bedel ödenecek. Bunu biliyordum. İçeri gelin, dedim onlara. Her biri sessiz adımlarla kulübeye girdi. Duvarlarda asılı kurumuş otlar, tavandan sarkan hayvan kemikleri ve yerde kanla mühürlenmiş bir büyü çemberi. Onlar için hazırladığım ayin, sıradan bir dua değildi. Ruhlarını besleyen korkularını dışarı çıkaracak bir ritüeldi. Birer birer çemberin içine oturdular. Gözlerinde korku ve çaresizlikle. İçlerinden biri mırıldandı. Bu yaptıklarımız doğru mu, Belkıs Ana? O an, tüm ruhumla anladım ki, onların korkuları sadece bedensel değil, ruhlarının derinliklerine işlemişti. Benim işim bu korkuları onlardan çekip çıkarmaktı. Ama bedelini de onların ödeyeceğini biliyordum. Gözlerinizi kapayın ve hiç konuşmayın, dedim. Onları, bu karanlık güçle yüzleşmeye hazırlıyordum. Bir dua mırıldandım, yavaş yavaş sesimi yükselterek. Çemberin içindeki herkesin nefesi daraldı.
Elleri titremeye başladı. Gözlerimi kapattım ve derin bir nefes aldım. Köyün üzerinde dolanan laneti çağırdım. Büyü tamamlandığında hepsinin gözleri korkudan fal taşı gibi açılmış, sessizce nefes bile almadan bana bakıyorlardı. Lanet kalktı, dedim onlara. Ama bu gece burada bıraktığınız korku, ruhlarınızda iz bırakacak. O an, herkes sessizce başını eğdi. Derin bir rahatlama ama aynı zamanda içlerinde daha büyük bir karanlıkla evlerine döndü. Ben Belkıs. Bitlis'in dağlarında yaşayan, lanetlerin çözümünde bedel ödettiren kadın. Herkes korkularını kendisiyle taşır. Ama kimse bu korkuların ne kadar derine kök saldığını bilemez. Ve bu köy, laneti kalksa da, asla aynı köy olmayacaktı. Ritüelin ardından köylüler birer birer evlerine döndüler. O an hepsi lanetin kalktığını, kabusların sona ereceğini düşündü. Ama gerçekler her zaman hayaller kadar basit değildir. Ben, Belkıs, köyde dolaşan korkunun sadece bedenlerinden çıkmadığını, onların ruhlarına derin bir iz bıraktığını biliyordum. Bu tür büyüler, insanların en karanlık taraflarını ortaya çıkarır. Onları yalnızca felaketten kurtarmaz, bazen felaketin kaynağını içlerinde uyandırır. Günler geçtikçe köyde garip olaylar baş göstermeye başladı. Geceleri, evlerin önünde işitilen ayak sesleri, ormanda yankılanan ağlama sesleri, kimsenin göremediği ama hissedebildiği gölgeler. Kimi geceler rüzgar bile uğuldayarak geçiyor. Sanki köyün üstünde dolaşan bir ruh ordusu varmış gibi havayı ağırlaştırıyordu. Beni huzursuz eden, her gece bu köylülerin uyurken zihinlerine sızan karanlık imgelerdi. Kadim büyüler, yalnızca bir bedel karşılığında yerleştiği ruhları terk eder. Köyün üstündeki lanet kalkmış gibi görünse de, o lanetin izi her bir köylünün içine işlemişti. Bu iz, onların korkularını beslemeye ve bilinçaltlarının en derin noktalarında saklanan sırları uyandırmaya başlamıştı. Kimse bilmiyordu. Ama herkesin ruhuna işlemiş korkular tek tek uyanıyordu. Bir gece, çığlıklar yükseldi köyün derinliklerinden. Çığlıkları duyduğumda içimde bir şeyler kopuyordu sanki. Birkaç adam geldi kapıma, titreyen elleriyle diz çöküp yalvardılar. Belkıs ana, ne olur yardım et. Gece vakti çocuklarımızın üzerine gölgeler çöküyor. Gözlerimizi kapayınca ruhlarımızda karanlık suretler beliriyor. Beni gören gözlerinde artık umut değil, ürperti vardı. O an anladım ki, artık lanetin bir parçası ben olmuştum. Ne zaman bir gölge belirse, insanlar gözleriyle değil, yüreklerinin derinliklerinde beni görüyordu. Köyde her gece huzursuzluk arttı. Yaşlı kadınlar, artık köy meydanında uyuyakalan genç kızlar için dua ederken, bazı çocuklar geceleri sayıklayarak uyanıyordu. Söylentiler yayıldı. Köyün üstünde bir büyücü laneti vardı ve bu lanet, hiçbir şekilde silinmeyecekti. Yalnızca derinlere gömülecek, bir korku tohumu olarak ruhlarına kök salacaktı. Ben bile artık yalnız bir büyücü değil, köyün her karanlık köşesinde yankılanan bir fısıltı, bir gölgeydim.
Köyün üzerindeki lanet geri dönülmez bir hal almıştı. Geceleri duyulan çığlıklar, sabah olduğunda insanların yüzlerinde donmuş birer korku maskesine dönüşüyordu. Kadınlar çocuklarını kucaklayarak uyumaya çalışıyor. Erkekler ellerine geçirdikleri baltalarla geceleri nöbet tutuyordu. Fakat her sabah köy meydanında toplanan herkesin gözünde aynı ifade vardı. Umutsuzluk. Beni çağırıp yakarmaları, içlerinde hala bir umut kırıntısı kaldığını gösteriyordu. Fakat ben o umut kırıntısının da tükenmekte olduğunu biliyordum. Geceleri kulübemde oturup dışarıdaki uğultuları, köylülerin sayıklamalarını dinliyordum. Her biri, kendi korkularının esiri olmuştu. Kimisi ailesini kaybetme korkusuyla uyuyamıyor, kimisi ise ölmüş bir akrabasının suretini rüyasında görüyordu. Korkular, köyün her yanını sarmış birer gölgeye dönüşmüştü. Bir gece, kulübemin kapısında bir çocuk belirdi. On yaşlarında, gözleri büyük ve ürkekti. "Belkıs ana," dedi, sesi titriyordu. "Lütfen annemi geri getir." Onu götürdüler, o gölgeler. O an çocuğun yüzüne baktığımda, yüzümde donup kalan bir acı hissettim. İlk defa vicdan denen o duyguyu hatırlıyordum. İnsanlara yardım etmeye söz veren o genç kızı. Çocuğun gözlerine baktım ve kendi içimdeki karanlıkla yüzleşmek zorunda olduğumu anladım. Kendi açtığım bu yarayı nasıl kapatabilirdim? Kendi ruhumda yankılanan karanlık, artık köylülerin de ruhlarına işlemişti. Geçmişte verdiğim kararların bedelini şimdi sadece ben değil, köydeki masumlar da ödüyordu. Çocuğa doğru eğildim ve yavaşça "Sana söz veriyorum, oğlum. Anneni geri getireceğim," dedim. Fakat o an bile, içimde bir şüphe vardı. Geri dönüşü olmayan bir yola girmiştim. Bu laneti gerçekten çözebilir miydim? Büyü güçlerim her ne kadar korkutucu ve güçlü olsa da, ruhuma işleyen bu gölgeyi temizlemenin mümkün olup olmadığını bilmiyordum. Son bir ayin hazırlamaya karar verdim. Tüm köylüyü kulübemin etrafında topladım. Bu ayin, bir arınma ve aynı zamanda bir fedakarlık ayiniydi. Bu gece, herkes içindeki en büyük korkuyu bu çembere bırakacak. Ancak ancak bu şekilde, hepimiz özgür kalabiliriz, dedim. Ayini başlattım. Herkes çembere, en derin korkularını bıraktı. Kimi çocuklarını kaybetme korkusunu, kimi geçmişten gelen bir hatanın pişmanlığını, kimi ise gelecek endişesini. Gecenin sonunda herkesin gözlerinde bir yorgunluk ama bir nebze olsun huzur vardı. Ancak bu ayin, en büyük bedeli benden aldı. O gece ben, ruhumun bir parçasını köylülerin korkularını emmesi için feda ettim. Ayin sona erdiğinde, köy üzerinde dolaşan lanet, en derin karanlıklara çekildi. Köylüler yavaşça dağılırken, geriye kalan ben, artık içimdeki karanlıkla yüzleşmiş ve o korkunun izini ruhumda sonsuza dek taşımaya mahkum olmuştum. Şimdi köy eski sessizliğine kavuştu.
Ama ben hala burada, dağların arasında, sessizce bekliyorum. Ben Belkıs. Bir zamanlar köyleri lanetten kurtarmak için çağrılan ama kendi lanetine hapsolan Bitlis'in kadim büyücüsü. Korkularınız benden uzak olsun. Çünkü ben, bu karanlığı sizden uzak tutmak için burada kalacağım.